Her gün belki de defalarca baktığımız o sıradan nesnenin, yani aynanın ardında ne gibi derinlikler saklı olabilir hiç düşündünüz mü? Gelin bu bölümde hepimizin evinde bulunan aynanın içine gizlenmiş o felsefi ve kişisel yolculuklara birlikte dalalım. Her şey oldukça basit bir hediye arayışıyla başlıyor ama bizi hiç beklemediğimiz yerlere götürüyor.
İşte her şeyi başlatan soru da bu aslında. Ya arkadaşına doğum günü hediyesi ararken yazarın aklına takılan bu masum merak, bizi kendimizle yüzleşmenin en temel ihtiyacına, yani kendimizi görme arzusunun kökenine kadar götürecek. Şimdi hikaye şöyle başlıyor. Yazar, aynalarla arası çok iyi olan, kendine bakmayı seven bir arkadaşına hediye olarak bir ayna almayı karar veriyor. Ama bu basit karar zihninde adeta bir soru fırtınası başlatıyor. Yahu bu ayna neden icat edildi? Bizim kendimizi görme ihtiyacımız nereden geliyor?
Ve tam bu noktada o meşhur paradoksla karşılaşıyoruz. Düşünsenize, görme eylemini gerçekleştiren organımız olan gözümüz, etrafındaki bütün dünyayı algılayabilirken bir tek kendini görmekten aciz. Bu temel eksiklik belki de insanoğlunun en büyük arayışlarından birinin de başlangıcıdır.
Gözün bu ilginç paradoksunu çözmek için insanlık aynaya icat ediyor. Saydam bir camın arkasına gizlenmiş büyüleyici bir sır ile çalışan bu nesne bize kendimizi gösteriyor. Şimdi gelin bu sır kelimesinin taşıdığı o harika katmana biraz daha yakından bakalım.
Türkçe'de bu kelimenin çift anlamlı olması gerçekten müthiş bir detay. Aynanın yansıtmasını sağlayan o fiziksel katmana sır deniyor ama aynı zamanda sır kelimesi bir gizem, saklı bir bilgi anlamına da geliyor. Yani bir aynanın çalışmasını sağlayan şey dilimizde aynı zamanda bir gizem demek. Ne kadar şiirsel, değil mi?
İşte bu dil oyunu bizi harika bir metaforun kapısına aralıyor. Aynadaki sır ne kadar pürüzsüz ve kaliteli ise yansıyan görüntü de o kadar net olur. Tıpkı bunun gibi içimizde taşıdığımız sırlar, yani özümüz, karakterimiz de aynaya baktığımızda bir şekilde yansır. Ayna sanki sadece fiziksel görüntümüzü değil, o anki içsel durumumuzu da bize aksettirir. Şimdi konunun felsefi boyutundan bir anlığına ayrılıp hikayenin kalbine, sıcacık kişisel anılara doğru bir yolculuk yapalım. Yazar bizi çocukluğuna, dedesi ve ninesinin köy evindeki o tek aynaya götürüyor. Mavi, ahşap çerçeveli, dikdörtgen bir ayna.
Bu tek ayna ailedeki iki farklı kişi için bambaşka anlamlar taşıyordu. Dede, yani yazarın deyimiyle Bao için ayna hayranlıkla izlediği bir günlük ritüelin aracıydı. Tamamen pratik bir ihtiyaç. Ama ablası için durum çok farklıydı. O, aynanın önünde dakikalarca, bazen saatlerce kendine bakardı. Yazar o zamanlar bu uzun bakışlara bir türlü anlam veremiyormuş.
Ve işte bu söz, yıllar sonra yazarın ablasının o dalgın bakışlarını anlamasını sağlayan anahtar oluyor. Belki de ablası sadece kendi yüzüne değil, Halil Cibran'ın dediği gibi aynada kendini seyreden o sonsuzluğa bakıyordu. Güzelliğin ardındaki o derin sırra belki de çoktan vakıf olmuştu.
Şimdi hikayenin belki de en dokunaklı, en unutulmaz anına geliyoruz. Yıllar sonra yazarın ilk maaşıyla aldığı yeni bir yatak odası takımı, 90 yaşını geçmiş ninesini hayatında ilk kez boydan bir aynayla karşı karşıya getiriyor.
O anı bir zihninizde canlandırın. Yazar, annesinin hastalığına üzülüp ağlarken 90 yaşındaki ninesi, yani Daye, odadaki gardırobun aynasında bir yansıma görüyor. Yavaşça yaklaşıyor, bir an duraksıyor, geri çekiliyor, yansıyan kadına hayran kalıyor ve kendi kendine fısıldıyor. Ne kadar da güzel bir kadın. Sonra torununa dönüp o masum, o inanılmaz soruyu soruyor. Bu kadın kim? Yazarın ağlaması o an bir anda kıkırdamaya dönüyor ve ninesine sarılarak o anın sırrını açıklıyor. 90 küsür yıllık bir ömrün ardından kendini ilk kez bir bütün olarak gören, kendine hayran kalan ve kim olduğunu soran bir kadının o anki şaşkınlığı ve masumiyeti gerçekten de inanılmaz bir an.
Bu çok kişisel ve dokunaklı anıdan yola çıkarak tekrar daha geniş bir anlama dönüyoruz. Ninesinin kendini tanımak için bir yansımaya ihtiyacı olması gibi, bizler de bazen kendimizi görmek için aynalara ihtiyaç duyarız. Ama ayna her zaman camdan bir nesne değildir. Bazen en iyi aynalarımız diğer insanlardır. Bize kim olduğumuzu gösteren, ruhumuzu yansıtan kişiler.
Ve Mevlana'nın bu muhteşem sözü, bütün bu anlatının özünü, varmak istediği yeri tek bir cümlede özetliyor aslında. Fiziksel yüzümüzü görmek için cama bakarız evet. Ama asıl benliğimizi, özümüzü, ruhumuzu görmek istiyorsak bir cana, yani bir kalbe, bir dosta bakmamız gerekir.
Sonuç olarak bu basit nesne bize çok şey anlatıyor. Gün içinde aynanın önünden defalarca geçip gidiyoruz, değil mi? Peki bir an durup Halil Cibran'ın bahsettiği o sonsuz güzelliği, aynanın sırrının ardındaki o derin gizemi görmeyi ne kadar deniyoruz? O yansımada gerçekten kendimizi görüyor muyuz?
Belki de kendimize sormamız gereken en önemli soru budur. Fiziksel aynaların ötesinde size sizi gösteren, özünüzü en berrak haliyle yansıtan insanlar kimler? Bu sorunun cevabı belki de sahip olduğumuz en net yansımadır.